Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekilde Military Base'den oyunumuza başladık. M dört buldum. La yelek de buldum. Buraya gelmediler. Şansıma var ya. Ön tarafa mı indiniz? Dur bakalım, gelmişler abi, çok güzel. Şu C tarafı bizim olsun da. Daha sonrasında bir bakarız. Silah bulmadan halledelim. Kaskı ver. Nerede bu adam? Evet, son birleri kaldı. Mermiyi de alalım. Son bir arkadaş. Neredesin? Uy, adamın var ya kombini güzelmiş. Burada mısınız acaba? Özellik. Allah, yanlış attım. Yo, bu sonuncuları değil. Cellat bombacı. Uçak sahibi arkadaş. Gel bakayım sen sekiz x. Abi biraz şanssız yakalanmış ya. Valla başta M dört buldum ya. Ayak sesi daha var. Hala dördüncülerini arıyorum ben şu an. Neyse, o baygınları kaldırmazlar umarım. Buldum mu? Bu dördüncüleridir inşallah. Şu kombini bir alalım. Valla kardeşim gözüme kestirim, kusura bakma. Evet. O sonuncularıymış. Bayağı sesler falan var. Military'e gelmişler. Kanka sana mermi harcamayacağım. Ha, ölsene. Dört tabanca attım, birisi işlemedi ha. Baskına geliyorlar. Tek başınaymış abi. sekiz kill var mı arttıran? D P Scar. D P'yi alalım ya. Var ya, vektörü de bıraktık ama ya bu saatten sonra yakın kapışmayız herhalde, çünkü uzaktan ses geliyor. Oha lan, sakin. E ne oldu? Adamlar orada pusmuş. Dur bunlara emoji atacağım. Kardeşim kolay gelsin. Korkuttunuz beni. Bunlar Türk müydü? Abi al var ya, ne var ne yok al. Biri daha var yukarıda. Gel sen de on birinci kill. Joker. Oğlum gerçek Joker benim. Oo, military bitmiyor. Güzel abi. Military'den bari bol kill'e çıkalım. Buradan ateş etti o değil mi? Aha. Abi acele ettim ama dur ben bunu alacağım. Geliyorum kardeşim. Yerini de görüyorum. Adam geldi lan. Dur bot. Şu öndeki adamı bir halledebilsem. Yalnız bu da benim yerimi görüyor da.
Bomba çekti. Uy, riskli hareket yaptım. Hiç böyle riske gerek yoktu. Adam iyi de fake attı ha. Bombayı çekmiş gibi yaptı. Hemen iptal etti. Ulan var ya gidiyorduk ya. Vallahi uzun zamandır C bu kadar kalabalık görmüyordum. on üçüncü killimiz de geldi. Bottan daha boştur herhalde. Gidelim. Kısa süreli temizliğimizi yaptık. Bakalım. Daha fazla kill için artık gidelim alana. Burada ne oluyor? Botlar mı kapışıyor? Bu bot bir botu daha baydı değil mi? O bedava killer. Buradaymış. İki kill bedavadan aldık abi. Oha, ta aşağıdan fişek atmışlar. Buradan full gaz kaptırıyoruz o tarafa. Olaya direkt özel harekat gibi müdahale ediyoruz. Bakalım. Oradalar. Beni gördüler mi bunlar? Yo. Aa, birisi sağa kaçtı, onu gördüm. İşte geliyor. Özel harekat. Gördüm. Kaçışın yok oğlum. Abi ya. Niye aşağı atlıyorsun? İlla beni uğraştıracaksın. Tamam oğlum. Sonun geldi. Bayılıyor bir de. Bunun arkadaşı da mı var lan? Pusuya düşürmesinler. Bakayım. Groza A V M. Oy, adamsın lan sen. Sizin sonuncunuz nerede bilmiyorum da ben yoluma bakarım. Groza A V M'yi bulmuşuz. Bu saatten sonra var ya durduramazlar bize. Oha. Oğlum üç kişi bunlar. Ne yapacağız? Birini A V M ile alsam. Oğlum şansa bak. Lan kafasına attım. Abi yok böyle şans ya. Eyvah. Yandığımız zaman şimdidir. Geliyor sağdan. Son bir değil mi? Kardeşim dur. O bomba ne lan? Uy. Aa, şansa bak. Adam silah çekemedi. Uzi varmış bir de bunda. Ben size bir şey diyeyim mi? Şu Groza hayat kurtarıyor ya. Ya onu da geçtim. Adama A V M atıyorum. Attığım anda koruma bastılar. Yok böyle bir şans. Araba yanmış. Orada bir şeyler olmuş. Bakalım mı o tarafa? Araba geliyor. Lan. Var ya bir yatarak tarayalım dedim. Silah aşağı inmiyor.
Bayıldı. Tamam, bu öldü abi. Bunun kurtuluşu yok. Gidelim şu arabaya ben bir döneyim. Hatta drop atmış. Drop'a da baskın yaparız da. Oğlum şaka mısın? Onu nasıl kaldırdı? La bu tek başına değil miydi? Arabada iki kişi varmış şaka maka ha. Ya oha, öldü diye bıraktık ama. Adamlar bir de alanda. Sıkıntı o. Of, araba yüksekte kaldı. Bari sisleyeyim, şu sol kayaya geçmeye çalışacağım. Ya görüyor musunuz? Adamı öldü diye bırakıyoruz. Eyvah. Lan sis at sis. Alan iyice geldi. Şu kayaya geçebilsem abi. Çok kötü durumdayız ya. Zorluklar içerisinde oynuyorum şu an. Tamamdır. Aldım kafanı. Arkadaşı da var orada. Ben gidiyorum. Tamam, aldım. Çok iyi, çok iyi. Ses verdik ama aldık. Bir tane daha. Hayır. Ha, kaçırdık adamı. Ha, kilimi çaldılar. İnşallah alanı bana verir diyeceğim de hiç öyle durmuyor şu an. Oo, dene kardeşim dene. Kolay gelsin. Kafasını alabilsem. Lan şimdi üç kişiyse var ya. Yandık biz ha. Tamam. Güzel, en azından birisi gitti. Alan o tarafta. Ne yapacağım ben? Adamlar yaşatmayacak ki beni. Oha ama ya. Abi sakin ol, daha çıkmadan adam sniper atıyor. Aldım. O kili çekebilsem var ya. Kili çekmeden sıkıntı. Yine sis atacağız. Lan sis hayat kurtarır da bu saatten sonra zor gibi. Ya ölsem de atarım arkadaşlar bu videoyu maalesef. Yaşıyorum ha. Oğlum o tarafta öldüm ya. Yapma oğlum. Yaşamaya hakkım var benim. Hayır. Ya alan yüzünden abi, alan gelmese. Eyvah. Alanın durduğu yere bak. Abi. Sağdan açılmaz inşallah. Oğlum bu ne ya? Çok zorluk çekiyorum, böyle olmaz. İşte çok vakit kaybettim. Tamam, bu baygını aldık. Bomba atıyor. Birebir kaldık değil mi? Yerini görebilsem. Ağacın arkasına gerçi ya. Hadi oğlum. Alan yine onda. Bir alanı bana vermedi ama.
Yat aşağı kardeşim. Uf, çok güzel maçtı. Her şeye rağmen alana gide gide yirmi beş kill ve üç bin beş yüzlük bir hasar, tam böyle üç bin beş yüzlük hasar vermişiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.